O zaman nane yedi sarı giyen. <laughs> Aynen.
Oneman çakılıyor Toki'ye. Bir tane.
Tamam. Bayağı kalabalık bu.
Bir tane daha tekli var.
5 kişi var orada.
Hepsi tekli. Ayrı ikili var. Yere düştüm.
Geri düştüm.
Şu an öldük galiba. Burada bir yerde.
Aha
Bir dakika. Bu bot mu?
Bak abi o gerçek olabilir.
Gelsenize benimle.
Ben arkasına
Gerçekmiş. Bir baksanıza. Eray.
Bot daha var.
Lan çalamadım.
Tamam.
Aha çaldım.
Size geliyor abi.
Adamın botunu çaldım. <laughs> Oyunu.
Bug'dan yürüyorum.
Araba bindi.
50.
Kim bindi araba?
Ben.
Ha gördüm adamı. Kulede. Free kill.
Rain Rip. Ghostçu.
Abi böyle de ghostlayacaksan en azından böyle yapma ya.
Bekleyecek burada, tamam mı?
M4'ü var.
Eray. Sen olmasan bak
Buggy hareket etti.
Aynen.
Sizde. Tamam sakin sakin.
araç patlayacak.
Abi araç gidiyor, araç gidiyor şurada.
Enemies ahead!
Tamam.
Oraya cover aldı.
Arabamızı kurtarsanız oradan be.
M4 var.
Şu kar 98'i çektim.
Ben de M4'ü çektim.
Ses var, ayak sesi var.
Burada ses var.
Adamlar burada.
Enemies ahead!
Ben bot sandım bunu ya.
Elinize sağlık abi. 3x bıraktım.
Abi önümüz dolu.
Nasıl oğlum?
Evet.
Adam var adam.
Dolu dolu abi adam çıkıyor.
Burcu'yla sıkıyor.
Duracak.
Üstümüzde.
Önümüz çok yakın.
Hemen önümüz.
Low. Gel gel. Gel. Beni al.
Acı şeyi alıyorum.
Şurası var.
Marked a location.
Şurada da adam.
Enemies ahead!
Candayım.
Tam üstünde var.
Tam Alper abiye destek.
Tepedeki baydı ya. Bakıyor size, vurursunuz onu.
Alacağım onu şimdi.
Alper şeyi alıyorum Arda'yı.
Headshot body.
Tamam. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi.
Birini de ben attım. Araba bak şunun arkasından
Boş boş dur.
Marked a location.
çıkacak.
Tamam abi.
Geliyor.
Abi ses vermesek tararız aslında.
Tarayacağız zaten. 1, 2, 3.
Abi geliyor. Low bayağı low. Sonuncu da low. Bitti. Aracı patlatıyorum sadece.
İyi.
Hepsi ben.
Çok açık orayı tutmasak mı bilemedim.
Gayet güzel. Arda varsa bir tane komp alsana. Aa, köprüden araba geliyor.
Marked a location.
Yok karşıda. Bakayım.
Arda'ya destek geliyor.
Şurada, şurada.
Marked a location.
Kastı kastı kastı.
Şuraya geçecek.
Enemies ahead!
Gördüm abi. Tepeyi alacak büyük ihtimalle.
Lan. Ya bunun üstünde de hiç hareket edemiyorsun ya.
AVM var.
Dur, alsana.
Çıktılar mı?
Aha.
Çatılar. Oy.
Body shot attım ona ya.
Güzel.
AVM al. Bir tane de komp alsana be sana zahmet.
İki tane AVM var abi. Hatta birinin 45 tane mermisi var.
Değil mi ben?
Gelsene Eray. Abi birinde de var. Abi 4 3 AVM mi ne var?
Tamam o zaman gidin alın. Arabayla gidin hatta oraya. Alın gelin AVM'yi. AVM'leri alın abi. Yani 4 4'te biz 8.
Adamlar nerede? Ha, gördüm.
Aşağı atlasana. Kim var üstünde? Atla.
Ben.
Siz orada lootunuzu yapın. Toros'u alın gelin sonra.
Tamam.
Adam bakıyor. Love.
Bunda AVM'yi al, al al AVM'yi al istiyorsan.
Var var.
Abi love. Üçüncü love bana destek. Eline sağlık. Oh.
Sakin ol şampiyon. Ben daha ölmedim.
<laughs> Love'dular abi biliyor musun? Eline sağlık abi. Güzel.
Abi kasıyor, çok fena kasıyor burası.
Dediğim gibi şu tepelerde olabilirler.
Abi ya drop tarafı ya da dediğim gibi ben.
Aynen drop tarafından sustur. Aynen. Gelsenize bir drop tarafına doğru.
Abi evlerdeler. Drop'a koşuyor şu an açıktan.
Üçlüye geç.
Ya adam var ya, bir canı var ha.
Adam nerede?
Biri de drop'tan.
Şu evler. Bu ev.
Düşman görüldü.
Son iki mi?
Aynen.
Alper abi.
Ya nasıl abi ya, ben anlamıyorum ya. Nasıl kafasına sıkıyorum ya. Bu garip bir şey var ya.
Body vurdu.
Anlamadım ki. Bozuk bozuk. Oyun bozuk beyler.
Kafasına sıkıyorum, body gidiyor, ben anlamıyorum.
Lan ben kafasına sıkıyorum, adam düşmüyor.
Headshot body. Şu ev.
Düşman görüldü.
Benim kıyafetim. Götür beni. <clears throat> Gittin yer. Bir baygın sis yolu rushlanabilir abi.
Gerek yok ya. Adam olan
Yanlış var.
Doğru doğru. Onlar bir baygını rushlamaya çalışıyor.
O da bir body'ye daha AVM'de.
iyi, iyi. Gayet güzel.
Vurdu. Headshot'ı vurdu.
Elinize sağlık.